Videoya geçmeden önce yüzde yirmi beş komisyon indiriminden faydalanmak için tamamen güvenilir olan M X C borsasına açıklamalar ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten kayıt olabilir ve daha az ücret ödeyerek daha fazla Luna ve Shiba sahibi olabilirsiniz. Selam dostlarım, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, e, Shiba Inu Coin'i inceleyeceğiz. Dostlarım, Shiba Inu Coin'in Almanya merkezli bir Berlin şirketiyle anlaşması, finansal bir anlaşması söz konusu. Bugün bu videoda bunları değineceğiz. Dostlar, videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olup videoma like atarak bana gerçekten büyük destek verebilirsiniz. Videoda söylediğim kelimelerin, kurduğum cümlelerin yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermediğinde sizleri şimdiden bilgilendirerekten videoya geçebiliriz. Ee, dostlar, e, şunu da belirtmek istiyorum ki bildiğiniz gibi topluluk segmentinde bir şey paylaşmıştım ve Ee, şurada demiştim ki arkadaşlar bugün itibaren kanalımda üç günde bir video yayınlamayı planlıyorum demiştim. Temmuz ayı boyunca dostlarım kanalımda üç günde bir video. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, e, ne gibi farklılık olacak, kanalım düşüşe mi geçecek yoksa yükselişe mi geçecek, bu durumda ilerleyeceğiz. İşte Temmuz'dan sonra Ağustos ayında da iki günde bir deneyeceğim. E, baktım en kötü, yani Ağustos'ta geçti. Baktım hala kötü ilerliyoruz. E, bir günde bire devam edeceğim ama bu süreç boyunca arkadaşlar üç günde bir şeklinde ilerleyeceğiz. Bu yüzden bana destek amaçlı abone olursanız, yani sizleri sıkmadan üç günde bir video çekmeye çalışacağım. Her neyse, haberimize geçelim arkadaşlar. Berlin merkezli bir finans firması artık Shiba Inu'da kullanıcıları ödüllendiriyor. Evet, yani şöyle anlatalım sizlere. Almanya ile kısacası bir anlaşma söz konusu olmuş. Yani Almanya'da e, Berlin merkezli, yani Berlin bildiğiniz gibi arkadaşlar Almanya'nın başkenti. E, a-, yani Berlin'de arkadaşlar bir anlaşma söz konusu. Şimdiki haberin detaylarını okuyalım. Berlin merkezli bir finans firması olan, e, Vivid Money, e, şimdi Shiba Inu'da, Inu'da kullanıcıların geri ödemelerini ödüllendiriyorlar ve meme madeni parasına destek veriyor. Shiba Inu'nun hevesli destekçisi Milkshake kısa süre önce Twitter'da Vivid'in Shiba topluluğu için her kat ödemesinde yüzde otuz geri ödeme sunduğunu paylaştı. Teklif sınırlıdır ve ilk otuz gün içinde geçerlidir. Milkshake kullanıcının Shiba'yı Vivid'in platformuna satın alabileceği yazdı. Yani arkadaşlar kısacası şöyle bir açıklama yapalım. Şöyle söylüyorlar. Shiba Inu Coin'de alım satımlarınızda yüzde otuz geri ödeme yapacağız. Yani mesela bir ürün yüz dolarsa bunun size otuz dolarını geri ödeyeceğiz. Eğer ki Shiba Inu coin, coin ile bize ödeme yaparsınız. Yani otuz dolarlık Shiba'nızı cebinize atacaksınız demişler arkadaşlar. Yani şöyle bir şey bu, e, açıkçası şöyle söyleyelim. E, bu anlaşma Shiba'nın, e, Shiba Inu'nun piyasadaki arzını E, pardon, e, piyasadaki para akışını birazcık hızlandırabilir. Yani işte bir bu merkezden alışveriş yapmak isteyen insan gidip kripto para hesabı açıp Shiba Inu coin satın alabilir. Yani satın aldığı için de Shiba Inu coin değer kazanabilir. E, o yüzden de hani, e, yüzde otuzunu da geri alacağı için arkadaşlar isterse satar isterse hodl yapar, orasını bilemeyiz ama bu Berlin merkezli finans firması hodl yaparsa eğer ki, yani satmazsa direkt, e, büyük bir etkisi olabileceğine inanıyorum açıkçası. Yani bu etkiler bazında Shiba Coin'in daha birçok haberi var ama biz üç günde bir video paylaşacağız ve video sürelerinin siz kısa olmasını istediğiniz için o haberlere değinmeyeceğim.
İlerleyen günlerde değiniriz arkadaşlar. Yani Shiba Inu Coin'den bayağı bir e, olaylar dönüyor. Ee, yani yeni tokenden tutun bilmem neden tutun bir sürü olay dönüyor. Her neyse çok fazla uzatmak istemiyorum dostlarım. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videomuz buraya kadar da zaten ezan okunmaya başladı. Aziz Allah diyerek videomu bitirmek istiyorum. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hemen videoyu bitirelim arkadaşlar. Ezan okunuyor. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. üç günde bir şeklinde devam edeceğiz. Yani üç gün mola, bir gün video. Umarım bu süreç, bu zarf bize iyi gelir diyelim. Her neyse tekrardan görüşmek üzere.